Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History üçte Türkiye serimizi yapacağız. Osmanlı'yı reformlamaya çalışacağız. Osmanlı'yı yeniden geri getirmeye çalışacağız. Zorluğumuz en zor mod olacak, efsanevi. Ee, A I yani diğer ülkelerin saldırganlığı yüzde yüz. Zorluk efsanevi, savaş ise. Tamam, şu anlık böyle. Türkiye'yiz biz. Tamamdır, başladık. Başladık. İlk yapacağım iş şöyle ordu bakımına verdiğim gelirleri kısalım. Hemen şuradan ağır tankı araştırsınlar. Şimdi bir de birkaç tane adam alalım işe. Hmm, üretim. Üretimi beş nokta kırk altı. Hmm. Bu daha iyi. Büyüme oranı artış maliyeti. Ben şunu seçeceğim bir de. İnovasyon da danışmanı olarak birimli aylık araştırmayı arttıran bir tane alacağım. Buradan da ordu hareket hızını arttıran bir tane general alayım. Tamam. O zaman sıradaki yapacağım şey birazcık ekonomik binalar inşa etmek değil de. Dur, basamadım. Etkileşim. İlişkilerimizi geliştirelim. Azerbaycan'la ilişkilerimi geliştireceğim. O yüzden onlara birazcık para göndereyim de anlasınlar ilişkilerimizin iyi olduğunu. İttifaklık için ne kadar istiyor? Aa, bir oluyor. Aa, diplomasi puanım yetmiyor. Neyse tamam, Azerbaycan'la net ittifak olacağız. O tamam yani o kesinleşti. Şimdi birazcık ekonomik binalar inşa etmeliyiz. İki tane fabrika. Orada kendimize rakip alalım. İsveç'i rakip alıyorum. Hmm, Hollanda'yı bir de Romanya'yı kendime rakip alayım. Çin ve Endonezya da bizi rakiplerine eklemiş. Yapacak bir şey yok. Şimdi Azerbaycan ile ittifak olma zamanı. Yes. Bu arada ordumu alayım ben. Sabitleyeyim. Hemen Ermenistan'a bir sefer düzenleyeceğim. Ermenistan'a saldıracağım. Ayrıca Ermenistan'la ilişkilere zarar verelim. Şuradan başka... Aa dur, bizim şeyimiz var, avantaj puanı. Ben avantaj puanıyla ilk başta para almayı tercih ediyorum. Başkentimizi yükseltelim. Bayağı yükselttim bu arada. Ama biraz da e, Teknolojiye yatırım yapmamız lazım. Allah, şey düştü. Teknolojiye yatırım yapmak için akademiler inşa edeceğiz. Bir tane akademi, bir tane daha inşa edelim. Şöyle şuraya da. Danışman, durun. Yani yanlış şeye bastım. Durun ya, bunlarla ilişkilerimiz kötü oldu, güzel. İttifakları Gürcistan'la var. Bence ben biraz daha ordu alayım. Ama biliyorsunuz ki Age of History üçte ordu basar, ordu alırken normal ordu fiyatının iki katını alıyor sizden. O yüzden neyse, ben bir ekleme yapayım. Abicim. Bu ne? Ha doğru, asker alıyor. Bakayım bir gelsin, durun. İran'dan bir savunma var tabii ki de. Tabii ki de. Birazcık asker alalım. Modern piyade. Mekanize piyade alacağım biraz da. Asker basım işlemi yapıyorum şu an. Şimdi biraz da orta tank alalım. Tamamdır ya, ordumuz iyi şu an. otuz iki binlik bir ordumuz var. Ermenistan'a hemen savaşımı ilan ediyorum. Azerbaycan'ı da savaşa çağırıyorum. Birazcık yavaşlatıyorum. Ve Ermenistan'ın başkentine doğru ilerliyoruz. Oradaki muharebeyi kazandık ama Gürcü ordusu yendik. Değil mi, yendik? Tamamdır, yendik. Hemen başkenti ele geçirelim. Başkenti hemen alalım. Başkent haydi düşecek. Bunlar şu an ordularını yeniliyorlar. Durun. Oo, hemen bitti. Ben hemen şöyle şu toprakları bir alayım. Aslında aklıma bir fikir geldi. Şöyle biraz da para alalım. Aslında bir toprak versek Ermenistan'a. Ermenistan'a şu toprağı verelim Ermenistan'a. Kuklamızı yapalım. Savaş tazminatı. Bunları da yaptırırım. Yunanistan'a kukla devletimiz yapalım. Bu, bu ili satacağım ben ama durun hemen şöyle e, din dönüştürmemiz lazım. Bu, bu yerlerde isyan çıkmaması için e, işlerimizi halletmeliyiz şu an. Ermenistan bizim kukla devletimiz, onlardan yüksek vergi alacağım. Yüksek vergi. Ne oluyor? Kim kimi kuşatıyor şu an? Ha, Ukrayna bunları kuşatıyor.
Allah Allah. Garip. Ben şey yapmak istiyorum ya. Neredeydi? Şeyi bulmam lazım. Aradığım şeyi bulamıyorum. Eyaletler, heh, bu. Aa, yapamadım. Eyaletler. Şurayı Azerbaycan'a vermeyi düşünüyordum da veremiyorum niyeyse. Allah Allah. Ordumuz toparlansın. Sıradaki hedef Gürcistan olacak. Aa dur dur dur. Azerbaycan'a yardıma gideceğim. Azerbaycan'a yardım etmeliyim. Ermenistan'a bak. Ayaklandı Ermenistan. Hemen ben şu Ermenistan'a bir saldırayım. Şöyle yapalım. Saldırın. Kuşatın Ermenistan'ı. Tamamdı. Ermenistan bağımsızlığını kazandı bu yüzden. Niye katıldım ya? Neyse, yapacağımız bir şey yok. Sıkıntı da yok. Ordumuz bir toparlansın. Diğer ülkelerle o eksi elli yedi. Eksi dokuz yani. Ama Gürcistan'a ne olmuş? Ne olmuş lan öyle Gürcistan'a? <laughs> Gürcistan çok küçük. Ateşkesteyiz ya. Of. Azerbaycan da büyüdü ha. Suriye ittifakı mi Ürdün? Hmm. Biz de o sırada fabrikalarımızın inşaatına devam edelim. Ben bir bakayım Osmanlı'yı kurmak için ne gerekiyor? Birlikte bakalım hatta. Buradan bakılmıyor muydu ya? Medeni, heh, burada. Durun birazcık şey, heh. Osmanlı'yı kurmak için Balkanlardan bir birçok toprak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bayağı. Hatta birazcık Azerbaycan'dan da toprak gerekmekte. Ukrayna'dan falan da var. Yani işimiz sıkıntı biraz. Ama yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu bir seri bu arada, haberiniz olsun. Bunu seri olarak yapacağız. otuz iki binlik ordumuz var. Ateşkes ne zaman bitecek? Ateşkes iki bin otuz beşte mi? iki bin otuz beşteyiz. Lan. Oğlum bizim savunma paktımız vardı. Bunlar niye bana savaş ilan etti? Bu çok kötü oldu.
Bu çok kötü oldu. Dur şunu değiştir. Bu aşırı kötü oldu. Birazcık ekleme yapayım orduma. Orta tank alayım şöyle. Birazcık da savaş uçağı. Bombardıman uçağı da alalım. Bir de modern obüs. Ekleme yaptım biraz. Yapay zekayı da verdim. Abi ne oluyor ya? Niye savaş ilan ettiler? Abi durun, ben teslim oluyorum. Oğlum bize ta savaş ilan etmemişler ki. Azerbaycan'a savaş ilan etmişler. Lan niye? Abicim sizin şimdi yani bize savaş ilan etmenizin sebebi ne? O zaman biz Irak'ı işgal etmeliyiz. Irak'ı işgal edelim. Hayır dur dur ya, mal yapay zeka. Cidden bu yapay zeka mal. Şuraya doğru git. Allah Allah ya. Onlar bizi yakalamadan önce şuraya doğru gidelim. Irak'ı işgal edelim o zaman biz de. Dur buraya aldık. Şuraya doğru gidelim. Irak'ın başkentini düşürürsek olur. Hayır dur. İran'ın ne kadar ordusu vardır ki? Dal. O daldık, güzel. Haydi. Haydi ele geçirelim anlaşma yapılmadan önce. Ya. <gasps> Azerbaycan'ı yuttu. Ulan İran, ulan İran. Bu İran'dan intikamım çok acı olacak. İran'dan alınacak olan intikam çok acı bir intikam olacak. Hazırlıksız yakaladılar. Abi ya yapma be. Abi bu hiç iyi olmadı. Azerbaycan bizim müttefiğimizdi. Oğlum bunu unutmayacağım İran. İran bunu unutmayacağım oğlum. İran sizi mahvettim. Yedim sizi oğlum. Şu anda bizim fethi yapmamız lazım. Kıbrıs'ı mesela. Oo, Kıbrıs Yunanistan'la ittifak abisiyle yani. Lübnan İsrail'le mi? Ne kadar saçma ya.
İlk defa Ürdün. Suriye'ye saldırabilir miyiz? Bilmem. Abi İran'ın bu yaptığını unutmayacağım. İran sen bittin oğlum. İran seni bitirdim. Seni bitirdim İran. İran sen bittin oğlum. Seni bitirdim İran. Seni. Seni çok pis bitirdim. İran bitti. Şöyle iyi madenlerin olduğu yerlere birazcık yatırım yapalım. Durun, bu ne? Harika. Şöyle yapalım. Başka nereye? Şöyle kağıt üretimi, cam işleri şuraya. Balıkçılığın olduğu yerlere de şöyle yatırımımız. Bu ne? İnşaat. İnşaat sözü. Ben şöyle yapayım. Giyim de harika. Aynı. Durun, bir an bir şeye bakamadım. Bir an başka bir şeye bakıyordum da ne olmuş? İsveç falan savaşa girmiş. Hmm, bu zor bir soru. Ekonomimizi arttıralım. Başkentimizi yükseltmeliyiz. Durun ya, biz niye okul inşa etmiyoruz? Şu anda bizim derhal okul inşa etmemiz lazım. Okul inşa etmezsek hiçbir şey olmaz. <clears throat> Akademilerimizi inşa edelim. Akademiler önemli. Ulan İran, senden intikamımı alacağım oğlum. Sen bekle. Sadece bekle İran. İran. Bekle oğlum. Bir gözün açık uyu İran. İçinizden geçtim oğlum. Siz bekleyin. Recep Tayyip Erdoğan gitti ya. Hayır. Yapma be. Of ya. Durun ya, biz o sırada ne boş duruyoruz. Şunlara ben bir saldırı düzenleyeyim. Ermenistan'ın tamamını bir alalım. Evet, ben Ermenistan'a dalıyorum.
Bitti. Şu toprağı alıyorum. Biraz da para alayım. Başka da bir şey yok. Aldım burayı. Ordumu İstanbul'a getireyim. Durun rakip. Çekya'yı rakip alayım. Hemen şurada inşalarımızı yapalım. İran'ı şu anlık kabul ediyorum. Orada Rusya ile ilişkilerimiz çok kötü. Hemen arttırmalıyız o ilişkileri. Rusya bizi büyük ihtimalle rakip aldı. Ama yapabileceğimiz bir şey yok ne yazık ki. Hemen şuradan Yüce Mahkemeyi de güç, e, upgrade edelim. Haydi iki yüz elli gelsin. Oba. Rusya ile niyeyse ilişkilerimiz günden güne kötüleşiyor. Şu Abhazya'ya dalmak istiyorum ben. Ukrayna ile ittifak. Ukrayna gelmeden yapsak desem olur mu? Ukrayna gelmeden yapsak desem nasıl olur? Bence Ukrayna gelmeden yapabiliriz. Ukrayna gelmeden tüm Abhazya'yı almamız lazım ama. Abhazya'ya dalma, dalsam o ağır tank araştırmasını yaptık. Ekonomik bir yatırım yapmak istiyorum. Ekonomi yatırım. Ekonomik binaların maliyeti azalsın. Ordu bakımına verdiğim parayı maksimum yapıyorum. Araştırma gider. Oha. Araştırma giderler arttı. Biraz da akademi inşa edelim. Biz hemen şöyle üç tane daha. Abhazya'ya savaş ilan etsem mi? Etmesem. Hayatta bir kere yaşarız abi. İlk başta hemen başkenti ele geçirirsek. seksen yedi mi yapma? Ukrayna gelmeden bu işi halletmemiz lazım, yes. Ukrayna orduları gelmiş mi? Bakıyorum etrafta bir Ukrayna ordusu göremiyorum. Oh be, Ukrayna yetişemedi, güzel. Şu Abha-, Abhazya'nın topraklarını alıyorum. Birazcık da para alalım. Başka da şey yok alabileceğim. Uygulatalım. Bu kim? Bunlar kimle ittifak? Oha, Finlandiya. Finlandiya gelene kadar ben bunları yüz kere yenerim. Dur, zaman dur dur. Siz şuraya dalın.
Oba, bu kadar. Biraz daha para alalım bunlardan. Tamamdır, ordularımızı Ankara'ya getirelim. Bir yandan bir şey de yapmak zorundayım arkadaşlar. Başka bir şey de yapıyorum da. Tamamdır. Bunları da aldık. iki bin elli. otuz bir Ağustos iki bin ellide bitiyor. Şey. Oğlum bir an savaş ilan ettiler sandım, korktum ya. Bunlar hala ittifak mı? Evet. iki bin elliye bitiyor Eylül'ün. Ben onlara saldıracağım o zaman. Gürcistan'la olan şeyi bitti. Gürcistan'ı koruyacak bir abi istiyor. Hemen ordularımızı buraya getirelim. Ve Gürcistan'a savaşımı ilan ettim. Dal oraya dal dal dal. Hova. Bu kadar abi ya, bu kadar. Tamamdır. O zaman sıradaki hedefimiz Suriye'nin toprakları olacak. Saldırıyorum. İlk önce hemen başkentlerini al. Önemli olan başkent. Tamam, dur dur. Şuraya saldır şimdi. Tamamdır. Şu toprakları alalım. Para da alalım. Hemen din dönüşümü işlemlerimizi de bir yapalım. Dinleri hemen Müslüman yapalım. Şey, bunları da başkentimize de hemen bir yatırım. Yüce Mahkemeyi de evet. Şu an yapacak o medeniyet mirasından araştırmaya da verebiliriz. Çok zor bir soru. Karbonat.
Ben, aa ben birleşik yönetimi vereceğim. Sıradaki hedef Ürdün. Ürdün kiminle ittifak? Birleşik Arap Emirlikleri, bir de Filistin'le bir şey var. Filistin'le Mısır'la ittifak. Tamam, şu anlık oraya dokunmayacağım. O zaman Bulgaristan hedefim. Bu arada arkadaşlar bir yandan da Pax History oynuyorum diğer cihazımdan. Oradan da bir video konusu için bir şey yapıyorum. Yani video ara sıra böyle donup kalıyorsan anladın siz neden donup kaldığımı. Rusya ile ilişkilerimiz iyi. Ben bir saldırmazlık paktı imzalayamıyoruz. Sorun yok. Bulgaristan'ın bir ittifakı falan var mı? Ukrayna. Ukrayna gelmeden saldırabilir miyiz? Onu merak ediyorum. Bekleyin. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, avantaj puanımız var. Ben bunu parayı alayım. Para alayım. General eksikliği, alayları yükseltelim ilk önce. Başkentimize bir yatırım. Başkente yatırım şimdilik değil. Güzel bir generalimizi alalım. General. Şimdi savaşımı ilan edeceğim Bulgaristan'a. İlk önce hemen Bulgaristan'ın başkenti Sofya mı? Durun bakayım, neresi bunların başkenti? Sofya oğlum, Sofya'ya gidin o zaman. İlk önce her zaman başkenti ele geçirmeliyiz. Tamam. Ukrayna orduları gelmeden yapmalıyız bunu. Tamam. Haydi şurayı da alın ne olur. Ukrayna. Tamam dur dur dur. Oo tamam, kazandık. Oğlum Ukrayna niye üç bin kişilik bir ordu getirdi? Çok az. Allah Allah. Garip Ukrayna. Şöyle şuradaki topraklarımızı bir geri alalım. Para da alalım onlardan. Ve artık Balkanlardayız yeniden. Oh be. O zaman sıradaki hedef Sırbistan. Lan ne oluyor? Kıbrıs ne alaka? Abi Yunanistan. Teslim olmak zorundayım. Ne oldu? Ee, ne oldu oğlum, ben anlamadım.
Burada mı bir şey oldu? Yok. Burada da bir değişiklik yok. Oğlum ne oldu ben anlamadım. Bunlar hiçbir şey yapmadı. Ben anlamadım. Garip. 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 Sırbistan birisiyle ittifakta, Moldova. Arkadaşlar Sırbistan'da saldırıp bitireceğim bu bu bölümü. Dur, bunların neresi başka da Belgrad. Oo oğlum az kalsın yeniyorlar da. Hoppa, buraya aldık. Şuraya doğru ilerleyelim. Hayır yapma. Yapma, dur dur dur. Orduya verdiğimiz parayı fulle. Hızlı hızlı yenilen. Yenilen yenilen. Saldırın şuraya. Abi nasıl yenemiyoruz ya? Tamam, galipsiz barış yapalım. Yenilecektik az kalsın. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.